Selamlar herkese. Yepyeni Spear bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, en son kırk sekiz level olduyduk bundan bir önceki videoda. Bakalım o görevler bize ne kadar verdi, bu görevler bize ne kadar verecek. Buradan bir level atlayabilecek miyiz? Ne diyor? Abi ya lanet gelsin sana ya. Golden Spider diyor. Bacak kırma. Anasını ağlatırız. Böyle gel. Abi stok yapıyorum ya, var ya uyumuyorum artık. O dereceye geldim. Şimdi maymun lideri. Maymun liderine he. Ujiki Ujiki maymunların lideri değil mi? Aynen. Bunları alalım. Şunları da alalım. Şimdi not alalım kardeşim. X P'miz yirmi üç seksen yedi. Bakıyoruz hemen. Ne diyor? kırk iki ulaş diyor. Bunları aldım kanka. Ben bu arada şey yaptım. Ne derler ona? Seti değiştirdim. Yıldız mührünü taktım ama şöyle bir muhabbet var. Aynı orana sahip. En azından bu altı derece. O beş degreydi. En azından dedim ki bir degre üst olsun. Aynı. Tüm her şey aynı abi. Baştan sona iciğine cüncüğüne aynı. Şimdi. Karakter çok güzel oldu bu arada. Ama bize çok felaket X şey sıkıntısı çekiyorum. C P sıkıntısı çekiyoruz. Ya Fedat'la çözeceğiz bu işi. Ben job set arıyorum. Job set de yok. Şuna da bir B verdim. Adam morali bozuldu. Ee, şöyle yapalım. Ya buraya gideceğiz, ya buraya gideceğiz, ya buraya gideceğiz. Şurada bir slot var. Tam başlangıçta. Oraya kadar bir gitsem aslında bir şekilde çözerim diye umut ediyorum artık. Bakalım. Bu kendi kendine bu görevi yapa dursun. Şöyle I'ya basalım. Yeni set. Silahımız zaten Sun. Regent kardeşim. Garip kontun da durumu iyi. Maması var. Orijinal mama alıyoruz arkadaşlar. Şurada bir yerde ben ince ince koyacağım bakalım. Nereye koyarım? Şuraya koyarım. Ha bak burayı iyi. Burada demek ki spam noktası var bunun. Ben şurada bir garipten bir ineyim. Kusura bakma kardeşim, sana da biniyoruz ama. Şöyle bir açalım. White Spider diyor lan buradaki de. Hop. Kanka bu isim isim değişik, çok sıkıntılı bir durum ya. Yani Hota'nın şu noktaları, yani şu noktaları çok uyuz, kanser. O yüzden bizim şu an buradan ne kadar hızlı çıkarsak kardeşim o kadar iyi ya. Valla. Hayırdır oğlum.
Hop. Şuradan şunu da atalım. Şöyle uçan ejderha. Heh, şunları alayım. White. Başka diyor ne topla diyordu? White bir de Golden Lake diyor. Golden'ı bul baba, bul bulabiliyorsan şimdi. Oğlum bunların şeyi ne kadar dandik ya. Slotu ne kadar dandik. Burada vardır Golden. Slot inanılmaz dandik. Bak yaratık yok. Bu görevleri yaparken X P'miz yirmi dört. Kaç level verecek, kaç level vermeyecek inan bilmiyorum abi. En, en kötü şuraya koyarım. Hayırdır lan. Şurada birikmiştir bunlar. Heh, heh, bak bak bak. Suyu gören örümcekler. Ne haber? Oğlum golden yok mu lan? Oha! Eee? Lan bunlar nasıl indi lan aşağı? Ha biz de inebiliyormuşuz. Mesut komiseri bir ayarlayayım ya. Bunları bir toplasın. Topla. Bunları böyle kesmeyince buralarda birikiyor bunlar. Golden kardeş. Şunu alayım. Golden'ı da bir toplatalım. Aha. Şey attı bak. He diyor. Oha ne yapayım oğlum ben? <laughs> yüz yirmilik job set verecek bana. Ha yüz yirmi mi olayım şimdi? Ya bunları elle yapacağız artık. Kaç tane varsa. Çok da var ya, elle uğraşılmaz. Allah bu botu yapandan razı olsun. Hop. Eskiden bot yoktu, elle yapıyorduk bunları. Ya gerçi bu görevler de yoktu. Dandik dandik görevler vardı. Hop. <laughs> Ama. Ha, okey. Yes. How money bro. I am gift. <laughs> I am. Belki hediye eder amına. Bir de ona her şeye para veriyoruz. Kendim yaparım da Blue'su çok sakat kardeşim yani. Yoksa materyalleri mevcut. Heh, buralarda takılacağız artık. İf. Yani.
Çift değil mi bu? Hop. Abi bilerek jop'u açmadım. Dedim ki şey yapayım. Bu ne ya? Al bunu al. Abi basarız. Kalkanımıza basarız. Wow. Ne diyorsun amına ya? Tek tek ne alacağım ya? Mal çok az İsro'da. Yemin ediyorum adama dün bir şey anlatmaya çalışıyorum. En son ağlayacağım artık dedim yeter ya. Moralimi bozdu vallahi billahi. Bir buçuk saat anlattım. Bir buçuk saat. İngilizce anlattım, Türkçe anlattım, Rusça anlattım. Adam yok abi bana mısın demiyor. En son dedim ki telefon numaranı ver. My way yedi on altı. Aa siktir. Evet ya. Böyle buraya ben bir koyayım ya. Takılsın abi. Yapacak vallahi bir şey yok. Arkadaşlar bu görev bitmeden bize rahat yok. Bu bitsin. Ben öyle geleyim geri. Ne diyor? Garip kont diyor. Pozisyon al dedik. Pozisyon. Alo. Bak bu bot kafayı yedi ha. E aç bir böyle. La kalk siktir git. Nereye gidiyorsun ya? He, bu lavuk otomatik görevde. Ya var ya seni Allah kahretsin ya. Şuraya gel. Sıfırla. Botu başlat de. Başı başlayacak. Heh, akıllı ol. Do net set dokuz degree. Yes. Çin. Dolandıracak bizi amına. <laughs> Neyse arkadaşlar bu görevi bir bitirsin. Sonra tekrardan kaydı açayım ben. Selamlar arkadaşlar tekrardan. Abi bu görev ne lanet bir görev ya. Ya saatlerdir bitmedi. Yani o kadar slot dandik ki, o kadar kötü ki yani. P H bot'tan elli tane ayar yaptım. Gene bana mısın demiyor abi. Bir tanesini bitirdi. Götüreyim şöyle bir teslim edeyim. Bakalım bize kaç X P verecek. X P'miz de elli, pardon yetmiş iki. Bayağı bir coin topladı. Coin topladı diye ses etmedim ama kanka yok yani bu görev yapılacak bir görev değil. Bence bu görevden hiçbir şekilde vakit kaybetmeyin. Arada bak Mujik Ujik'i de kesmiş karakter. Keşke toplamalarını da ayarlasaydık. Tüh be. Böyle bırakacağız bakalım. Ama bir kere aldık. Şimdi X P'ni vereyim. Ondan sonra karakter kendi kendine bu görevi yapa dursun. Başka türlü bitmez abi bu. Böyle gidelim bakalım.
Geldik bakalım. Buradan teslim ediyorum. dokuz yüz doksan sekiz S P. Oy. Oy. Görev zor mor ama vallahi oy yani. Level aldık büyük bir ihtimalle. Aynen öyle. kırk dokuz level. Arkadaşlar kırk dokuz levelde bir duralım. Ben bu görevleri yaptırayım. Mujiki Ujiki'yi de arada kaynatırım. Belki videoya almam. Belki de alırım, bilemeyeceğim. Bu görevler bir yapılsın. Ondan sonra tekrardan şey yaparız. Yeni bir videoda görüşürüz inşallah. Allah canımızı sağ koyarsa bakalım. E, bacak kırma alalım. Bunu da alayım. Kim yazdı lan? E, hepsini aldık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsin. dokuz level. Hop. Ben şunu da şuradan atalım ya. Alalım. Bir bir dursun. Allah'a emanetsiniz.